Ol dost ile buluştum, gördüm bir dağ içinde. Beş alemden içeri 18.000 hicabı geçtim bir dağ içinde.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde Dilek'in başına bir iş gelmesi herkesi çok üzecektir. Dilek'in öldü gösterilerek diziden ayrılması ise Taner'i çok içten yaralayacaktır. Bu durumda Taner'in tek tesellisi babası olacaktır. Babasını aramaya çıkan Taner eninde sonunda babasına kavuşacaktır. Sefer ise karısını babasına götürürken beklenmedik bir olay gerçekleşecektir yolda. Herkesin heyecanla beklediği Gönül Dağı sezon finali bölümünde Dilek diziden ayrılacaktır. Yeni sezonda yeni kişilerle birlikte devam edeceğiz. Meryem yeni sezonda dizide olacaktır. Rıfat ise bambaşka biri olarak karşımıza çıkacaktır. Meryem'i şaşkına çevirecek olan Rıfat, Meryem'in yaptıklarına pişman olmasına neden olacaktır. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gönül Dağı dizimizi cumartesi akşamları TRT1 ekranlarından izleyebilirsiniz.